Bir akrabalık ilişkisiyle birbirimize bağlanmamız gücümüzü daha da arttıracaktır. Bu vesileyle ben de düşünüp kararımı verdim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle İbilge Hatun'u ister. Tabii onun da rızası varsa.
Benim de rızam vardır. Ertuğrul Bey'in teklifini kabul ederim.
Bu da ne demek olur böyle?
Sen ne diye heyheylenirsin Emir Bahattin? Ben muradımı söyledim, İlbilge Hatun da kabul etti. Şimdi söz sırası Beybolat Bey'dedir.
Ahıra mı girersin eşek gibi? Çık dışarı! Çık!
Emir Hazretleri, kervansaraydan haber geldi. Moğollar öldürülmüş. Altınların da hepsi kaçırılmış.
Kim? Kim yapmış bunu?
Yapanlara dair bir iz yok. Moğolların da hepsi ölmüş zaten.
Onca altın.
Onca ölü.
Evvela altın meselesini halletmemiz gerekir. Ertuğrul Bey Allah'ın izniyle bacımı istemeye gelmiş bir misafirdir. Bu meseleyi sonra konuşuruz. Şimdi bacılarla beraber müsaade ederseniz biz baş başa görüşelim Hayme Ana.
Hatunlar.
Ne yapacaksınız Emir Hazretleri?
Kervansaraya gidip tahkikat yapmak gerek.
Müdafaanı hazırladın mı Emir Bahaddin?
Ne müdafası hazırlayacakmışım Ertuğrul Bey?
Altınlardan sorumlu olan sendin. Onca altın, onca ölünün müdafası. Malum, oranın mesuliyeti sende olduğu için Moğollar tahkikata evvela senden başlayacaklardır.